Herkese merhabalar sevgili CoinTürk izleyenleri. Yeni bir yayın serisiyle karşınızdayız. Biraz daha hap bilgileri böyle çok kısa zamanda size verdiğimiz, daha efektif sonuçlar alabileceğimizi düşündüğümüz bir program yapmaya karar verdik ve bu programda ilk konu benim çok sevdiğim girişimcilerden Arda olacak. Arda Kaan Özcan bizlerle birlikte olacak. Bugün çok merak edilen, son zamanlarda aslında çok fazla konuşulan no-code'u konuşuyor olacağız. Ee, o konuya gireceğiz birazcık. Çünkü işte biraz içinde N F T var, Web üç var, blockchain var, her şeyden var. Dolayısıyla bugün Arda'ya diyeceğiz ki no-code nedir, ne yapar diye soracağız. No-Code Jobs'ın kurucusu Arda. Hoş geldin Arda, nasılsın?
Hoş bulduk, selamlar. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok mutluyum. Bu yeni yayın programımızı çünkü seninle açıyoruz. Güzel bilgiler verebileceğimizi de düşünüyorum.
Umarım aynen öyle.
Şimdi Arda, çok fazla konuyu uzatmak istemiyorum ama hızlıca bir giriş yapmak istiyorum bu konuya.
Hı hı.
No-code nedir? Çok fazla konuşuluyor. Son zamanlarda çok gündemde girişimcilik ekosisteminde özellikle. No-code nedir? Bize biraz anlatır mısın?
Anlatayım, hatta birazcık geriden anlatayım. Bunu kendi hikayemle birlikte anlatayım. Ben normalde tasarım okudum ve e, aklıma bir fikir gelmişti zamanında. Herkesin aklına bir fikir geldiği gibi benim de geldi. Ben bunu nasıl yaparım diye işte Google'da orada burada araştırırken no code diye bir şeyin varlığından haberdar oldum ama hani yine de bir inancım yok bunu kendi kendime yapabileceğime. Çünkü hani bilmiyorum tool'ların olduğunu bilmiyorum. Çok yabancıyım. Tasarım e, tool'larını bile öğrenirken hafif zorluk yaşadığım için dedim ki ben bunu da zor yaparım herhalde falan filan deyip bakmadım. Sonra bir daha önüme çıktı. Dediler ki bununla kesin yaparsınız diye bir tool gördüm. İşte Glide diye bir tool'du. Mobil aplikasyon yapabiliyordum falan. Ee, dedim ki bir bakayım, kurcalayayım ve yaptım. Yani en azından yapmak istediğim şeyi yaptım. Ha dedim, müthiş, bayıldım.
Evet.
Ee, no code da tam olarak bu. Yani benim gibi e, kodlamayla, programlamayla bir ilgisi, bilgisi olmayan insanları bile e, ürün yapmaya e, teşvik edebilecek ve ürün yapmasını sağlayabilecek bir ürün geliştirme yaklaşımı aslında. No code en temel özetiyle bu diyebiliriz.
Hı hı. Peki o zaman şunu da soralım. Şimdi kendinden de örnek verdiğin için, yani herkes no code'la bir proje geliştirebilir mi?
Hı hı.
Ya da işte hani proje geliştirmek için no code'la birlikte hani herhangi böyle bir bilgiye ya da en azından bir araca, bir programa bir sahip olmamız gerekiyor mu?
Ya no code'la aslında ne yapacağınıza göre değişen bazı şeyler var. İşte no code'la bir e, ürün yapacaksanız o ürüne göre spesifik aslında bazı tool'lar var. İşte atıyorum mobil aplikasyon yapmak isteniyor. Ee, işte Glide kullanılabilir. İşte web app yapmak isteniyor. Softr kullanılabilir. Webflow kullanılabilir gibi gibi bazı şeyler var. Yani aslında e, her fikir için, e, her startup fikri, her herhangi işte böyle denenmek isteyen fikir için farklı farklı bir tool var. Ya da birden fazla bir arada kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
İşte atıyorum Webflow kullandınız, arada Zapier kullandınız, Airtable kullandınız gibi gibi.
E, bir teknik bilgiye direkt sahip olmaya gerek yok ama ciddi bir ilgi ve ciddi bir araştırma e, becerisine sahip olmak gerekiyor aslında.
Hı hı.
Başlamak ve bunu devam ettirip büyütmek için. Ama teknik bir bilgiye direkt gerek yok. Ben hala hayatımda bir satır kod yazmamış bir insanım ama bir şeyleri deneyip yapabiliyorum diyeyim yani.
Hı hı. Eee, peki şu, şuraya dönmek istiyorum. Siz burada bir No Code Jobs diye bir girişim kurdunuz. Eee, buranın da kuruculuğunu yapıyorsun ve devam da ediyor.
Evet.
Aslında hani ortaya bir şeyler çıktı. Ben biraz biliyorum tabii ki işin iç yüzünü seninle de sohbet ettiğimiz için ama burada merak edenler vardır.
Hı hı. Tabii.
Hem bu fikir nasıl ortaya çıktı? Bu anlattığın hikayeyle de bir bağlantısı var mı? Hem de nasıl hizmetler sunuyorsunuz bu noktada? Onu da öğrenmek isteriz.
Ya No Code Jobs aslında yine benim kendi derdimden, kendi problemimden çıktı. Şimdi No Code çok bakir bir alan, yeni bir alan ve e, ciddi bir mesai harcamadan az önce bahsettiğim gibi bazı bilgilere ulaşamıyorsun. E, bu No Code'la birlikte ne yapılmış, ne yapılabilir sorularının cevabını bulmak zor olabiliyor.
Hı hı.
No Code'la insanlar ne yapıyor ya da nasıl iş imkanları var? Yani herkes girişimci olacak diye bir şey yok. No Code tool'larını bilip de e, profesyonel bir iş hayatına da katılabilirsiniz.
Tabii.
İşte Zapier otomasyon uzmanı olursunuz, software uzmanı olursunuz ve Webflow tasarımcısı olursunuz vesaire vesaire. Bu tool'larla da bir kariyer çizmek mümkün. Hani bir evet no code sizi hızlıca girişimci yapabiliyor ama no code tool'larını öğrenerek bir kariyerde çizebilmek, çizmek isteyen insanlar var ve çizebilmek de mümkün. E, No Code Jobs aslında birazcık buna yarıyor. Yani no code hakkında hiçbir bilgisi olmayan birisi gelse bizim web sitemize, oradaki kaynaklara bakarak, People to Follow kısmındaki insanları takip ederek Twitter'dan, Reddit'ten vesaire onları e, düzenli bir şekilde işte arayarak, deneyerek, işte oradaki tüm tool'ları kullanmayı deneyerek, e, oradaki insanlarla işte etkileşim halinde olarak bir no-code uzmanı olabilmek mümkün. En özet haliyle böyle söyleyeyim. No Code Jobs'ta biz e, hem no-code odaklı kaynakları sunuyoruz.
Hı hı.
E, işte bu işte Softr'la bunu yapabilirsiniz, Bubble'la bunu yapabilirsiniz gibi filtreledik bunları. E, hem de bunun yanı sıra oradan atıyorum CoinTürk dedi ki bizim bir no-code uzmanına ihtiyacımız var. Buradan bir ilan e, açıp bizim yetenek havuzumuzdaki insanlardan direkt yararlanabiliyorsunuz.
Hı.
Bu tip durumlar da var. Yani yetenek havuzumuzda da gayet yani dolu bir şey var orada.
Bu güzelmiş.
Yani sadece e, işin öğretim tarafında değil, yani işi öğretelim, insanlara anlatalım kısmında değil de zaten bilen insanları da e, bu hizmete ihtiyaç duyan insanlarla buluşturalım kısmında da varız. E, böyle en özet haliyle.
Hı Hı. Peki o zaman şey dedin ya, eee, onu bir bir çok kısa açmak istiyorum. Yani illa girişimci olmak isteyenler değil aslında kariyerini bu alanda, eee, yürütmek isteyenler de, yani bir beyaz yaka da no code'a o zaman ihtiyaç duyabilir ya da duyabilecek mi?
Hı hı.
Çünkü bunu şu an çok daha fazla girişimcilik ekosisteminde duyuyoruz ama kurumsal firmalar buraya geçiş yapacak o zaman. Siz böyle bir öngörüyorsunuz.
Yani görüyoruz, halihazırda yapan var. Ee, mesela en basit örneği şu anda da yanlış hatırlamıyorsam web sitemizde ilan, ilanı da vardı. Ee, Headspace diye bir tane dijital mental sağlık uygulaması.
Hı hı.
Ee, no code araçlar kullanıyor hali hazırda. Ve no code uzmanı arıyor vesaire vesaire. Hani zaten bu doldu taştı ki Headspace yanlış bilmiyorsam unicorn yani. Hani unicornlar bile no code kullanıyorsa bence birazcık böyle hani o tırnak içindeki muhafazakarlık yok olmaya başlamıştır yani.
Hı hı. Değil mi? Doğru. Peki o zaman buradan şunu da, eee, soralım. Çünkü bazen girişimciler düşünüyor, işte, ya da biz mesela ben mentörlük yaptığım girişimcilere ya buna hani yazılımcı yok diyor. İşte o zaman no code'la yapabilirsin diye mesela, eee, bir fikir veriyoruz. Ama onlara yine de bir soru işareti oluyor. Ya bizim projeye uygun mu, olur mu, işte acaba falan diye böyle bir sorularla geliyorlar. Burada hem kendimi hem de izleyenleri aydınlatmak için bir soru sormak istiyorum.
Hı.
Yani no code'la hangi tür projeler yazılır ya da hangi tür projeler için daha uygundur? Ya da bunun bir kesin cevabı var mı tabii, onu da sormak gerekiyor.
Bunun kesin cevabı direkt yok ama hangi tür projeler uygundur noktasında aslında her tür proje için uygun. Sadece bu işin ölçeklenme noktasında e, bazı hala engeller, blokajlar var. Yani atıyorum e, elli kişilik bir müşteri kitleniz varsa ve her zaman elli elli beş arasında kalacaksanız, farz misal çok niş bir iş olabilir en nihayetinde.
Hımm. Hı.
No code'la her şeyi yaparsınız. Ama başladığınız gün beş bin müşteriniz var ve atıyorum ilk ayda da yüz bin müşteri edindiniz. Çok güzel, çok iyi. Ee, burada sadece ölçeklenme problemleri yaşanabilir. İşte database problemleri yaşanabilir ama bunlar anlık problemler bu arada. Hani sürekli işin başına duran bir no-coder varsa orada da e, yine de bu problemi yaşamazsınız. Örneğin kendi kullandığım iki tool'dan örnek vereyim. Ben Softr kullanıyorum. No Code Jobs Softr'la yapıldı ve Airtable'la yapıldı. Ee, ve bizim çok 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 eminim ki on sene bile böyle gidebilir bu iş. Yani hiçbir problem yok. Ölçeklenme problemi yaşamayız. Hiçbir şey yaşamayız. Çünkü Airtable'daki datayı Softr'la görselleştiriyoruz. Bu kadar. Ama şu an hali hazırda sen de biliyorsun işte Tunç, Tunç Kaan Yağcıoğlu'yla bir tane iş üzerinde çalışıyoruz. Sana yakışan diye örneğin. Orada Bubble kullanıyoruz. Ve oradaki hedefimiz şu. İşte atıyorum iki bin beş yüzüncü müşteriye geldiğimizde şunu değiştirmemiz lazım. Şimdi bu bilinçli hareket ediyoruz. Yani bunun takibatını yapabildiğimiz müddetçe her fikri no-code'la yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki şimdi bunu söyledin ama yani o zaman her projeyi no code'la yazmamız mümkün diye anlıyorum ben. Yani Mümkün.
Mümkün. Ölçeklenmede problem olur. Öyle söyleyeyim.
Ölçeklenmede. O zaman buradan şu soruyu da sormak istiyorum çünkü yine bence merak edilen bir soru olacak. Yani no-code'da milyon dolarlık bir, işte, unicorn çıkartım çıkartabilir miyiz günün sonunda?
Yani unicorn çıkar mı? Şimdi unicorn çıkabilir. Bak bununla alakalı bir tane şey var. Kaynak da var şu anda bizim web sitemizde.
Hı hı.
Ee, Slack kullanarak e, yapılmış.
Paylaşalım istersen. Göz
Evet, paylaşalım.
Hemen şuradan. Hah, evet. Buyurunuz.
Mesela burada işte SuperPet diye bir e, girişimimiz var. Tamamen no-code araçlarla yapılmış bir girişim. E, ve bu girişimde işte Slack kullanarak, yanlış hatırlamıyorsam Podio ve Webflow kullanarak ayda beş yüz dolarlık bir masrafı olan bir arkadaşın beş yüz bin dolarlık bir geliri var. Okey.
Hı hı.
Yani işte unicorn e, değil belki bu arkadaş ama bu bir bence göstergedir. Ya da hali hazırda kurucusunun adını hatırlamıyorum ama Lyft var Amerika'da. Lyft, Uber'in işte e, benzeri bir e, giriş, merkez biliyordur zaten.
Hı.
O mesela bir e, girişimi satın aldı. Tamamen no code yapılmış bir girişim. Adını hatırlamıyorum dediğim gibi. Zaten yeni branding yaptılar Lyft Media diye. E, kendi araçlarındaki reklam e, gösterme kısmında mesela bu tip bir e, satın alma yaptılar. Yani unicorn olur mu bilmiyorum ama çok ciddi yatırımlar alan, çok güzel e, ürünler olduğunu biliyorum yani.
Hı hı. Hı hı, anladım. Yani, aslında burada biraz da herhâlde, eee, o girişim ve girişimin içindeki insanlarla da ilgili. Yani sadece no-code diye de yatırım almayacak ya da no-code bu projesi deyip de kenara da atılmayacak o zaman. Buradan bu çıkıyor herhâlde.
Aynen. Yani fikrin ne olduğu ve o fikrin e, nasıl uygulandığı hem no code'da olsun hem de herhangi bir yazılımda da olsun zaten o daha önemli. Yani fikrin ne olduğu, fikrin nasıl uygulandığı, arkasında ne olduğundan çok çok daha önemli oluyor. E, no code bu süreci sadece çok ciddi manada kısaltıp ciddi bir e, bütçe olarak rahatlatıyor aslında.
Avantaj.
Birazcık daha mevzu o.
Hı hı. Depolama noktasında orada nasıl bir, eee, şey kullanılabiliyor peki no-code tarafında, cloud sisteminde?
Yani şöyle mesela biz No Code Jobs'ta tüm bilgileri Airtable'da tutuyoruz. İşte bize gelen bilgiler de Airtable'da kalıyor.
Hı.
Bizim halihazırda olan bilgilerimiz de Airtable'da. Airtable'ı bir database olarak kullanıyoruz. Softw'da zaten kullandığımız diğer tool'da e, bu e, datayı görselleştiriyor, display ediyor. Bu kadar. Yani Airtable, Google Sheets gibi e, yine no-code araçları kullanmayı tercih ediyorum. Ama işte başka başka işte Amazon, MongoDB gibi database'lerde kullanılabiliyor ama yazılım geçmişim olmadığından oraları pas geçiyorum tabii.
<chuckles> Peki şimdi aslında bir, eee, biraz belki spekülasyona yol açabilecek bir soru sormak istiyorum. Çünkü gerçekten, eee, benim çok merak ettiğim ya da ileride ne olacak diye biraz üzerine düşündüğüm bir soru bu. Şimdi özellikle Türkiye'de baktığımız zaman işte bazı kurumlar, eee, ya da yatırımcılar diyeyim, eee, bir belli tarzda bir düşüncesi var.
Hı hı.
Diyorlar ki işte ya biz bu projeyi, girişim gidiyor mesela, diyor ki ya biz bu projeyi, bizim yazılımcımız var, ekibimiz var, biz zaten bunu yazarız, yaparız. Size niye para verelim, size niye yatırım yapalım, sizi niye satın alalım gibi şeyler söyleniyor.
Evet.
Şimdi no code'a bakınca hani program boyunca da anlattın, daha hani basit demek istemiyorum ama daha hızlı bir yol alabildirdiği için girişimcilere. Şimdi no code tarafında bu algı yaygınlaşırsa, eee, işte farklı bir yere gidebilir mi? Yani projeyi yazmak değil tabii yürütebilmek mi önemli sorusu da burada peşinden geliyor ama burada nasıl bir öngörün var?
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Valla dediğin gibi son cümle aslında açıklıyor yani yazmak değil yürütebilmek önemli ve benim de bir önceki cevabımdaki gibi no code günün sonunda bu işi hızlandırıyor ve bütçe olarak aslında daha rahat bir bütçe yapmanı sağlıyor. Yani demek istediğini çok iyi anlıyorum.
Hı.
Kurumlar sürekli bunu biz de yaparız, şunu biz de ederiz vesaire vesaire diyor ama e, e tamam buyurun yapın dedikleri zaman çoğu zaman işin elinde patladı, patladığını görüyoruz. Yani çünkü o ekip o kadar dedike bir ekip değil. O işe o kadar odaklanmıyorlar. O işi yapmak için yapıyorlar. E bu da senin aslında sorunda zaten söylediğin şeye getiriyor. Yürütebilmenin önemli olduğunu no code birazcık daha hızlı fark etmelerini sağlar. En fazla böyle olur yani. Bunu daha fazla yaygınlaştırmaz, daha kök saldırtmaz ama.
En fazla böyle. Zaten Hı hı. Yani o zaman peki şunu da soralım ve programı yavaştan da kapatalım. No-code sence ileride nereye doğru gidecek?
Tamam.
Çünkü bunu biraz ben şeye benzetiyorum. Belki benzetmem çok doğru değil. Yanlışsa da lütfen düzelt ama şimdi, eee, özellikle yine girişimcilik ekosistemi için söyleyeceğim. İşte tasarımcı yoksa ekipte daha çok herkes Canva'ya gidiyor ya da işte hani bu tarz içerikler kullanıyor. Şimdi bu ekosistemde de bir yazılımcı sorunu olduğu için, kod yazmakta bir sorun olduğu için herkes şimdi aynı Canva gibi böyle bütün dünyaya sarabilecek, işte belki No Code Jobs için soralım. Eee, böyle bir şey olabileceğini düşünüyor musun? Herkes evet yazılımcı yoksa biz bunu burada yapalım deyip çok büyüyecek mi ileride? Nasıl bir, eee, yol bekliyor No Code dünyasını?
Vallahi no code dünyasını nasıl bir yol bekliyor şimdiden söylemek zor ama mesela şöyle söyleyeyim sana onu Canva örneğinden yola çıkarak. Şimdi ben de Canva kullanıyorum tasarım okumuş biri olarak. Ama çok belli başlı işlerde, çok e, belli başlı zamanlarda. E, ve ben Canva ile yapılmış müthiş işler de gördüm, müthiş tasarımlar da gördüm. Görünce bunu Canva ile mi yapmışlar dediğim. Görünce bu ne, Paint'te mi yapmışlar dediğim de gördüm. Aslında e, işte no code da birazcık böyle olacak dediğin gibi. Hani Canva örneği aslında doğru bir örnek. E, bu işi no code'la mı yapmışlar deyip şaşıracağımız ürünler de görürüz.
Hı hı.
Ki görüyoruz hali hazırda. Bu işi no code'la yapmış olamaz, bu ne böyle diyeceğimiz çok kötü ürünler de göreceğimiz eminim. Yani yine aslında günün sonunda e, kullanan insan sayısı arttıkça ve yaygınlaştıkça göreceğimiz iyi ve kötü örnekler artar. E, ama uzun vadede no code'un e, çok ciddi manada, hani doğru mu telaffuz edeceğim bilmiyorum ama disruptor bir ürün, ürün geliştirme yaklaşımı olduğunu düşünüyorum.
Artacak.
Çünkü girişimciliği tırnak içinde demokratize eden bir e, ürün geliştirme yaklaşımı olduğunu düşünüyorum bunun. Hani fikri olan birinin of ne yapacağım işte şimdi yazılımcımı bulacağım, onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım demek yerine no, oturup kendi ürünü yapabilme şansı e, büyük bir şans ve bu şansı kullanan insanların da en azından fikrimi denedim psikolojisiyle hayatına devam etmesi de önemli bir şey. E, bu ikisine yarar diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Yani bence çok güzel, eee, anlatmış oldun. Hani üzerine çok da fazla bir şey söylenecek kalmadı, eee, diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, no code'la ilgili merak ettikleriniz varsa ben bildiğim için Arda'nın izni olmadan hızlıca söyleyeyim. Eee, LinkedIn'den kendisine ulaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu anlamda merak edilen her şeyi, kendisine sorulan her şeyi cevaplıyor.
Tabii. Tabii.
Eee, ben de kendisinden bu anlamda çok fazla bilgi edindim. Sizin huzurunuzda da teşekkür etmiş olayım.
Ne demek, rica ederim.
Eee, Arda'cığım geldiğin için, katılım sağladığın ve no code'la ilgili bu güzel bilgileri bizimle paylaştığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles> Evet sevgili izleyenler, bu yayının sonuna geldik. Lütfen abone olmayı kanala, bildirim zillerini açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.